İşte süper bir aşk filmi. <laughs> Kapı o televizyon Dilara. Böyle filmi seyretmek istemiyorum. Ay, bu film değil ki ama elinle film çerçevesi yaptım. Onu izliyorum. <laughs> Hadi canım. gideyim bak yap şöyle. Ay, bedavadan sinema. <laughs> Kızlar budu budu yapmayı bırakın. Benim çok güzel planlarım var. <laughs> Sonunda seninle Ozan'ı ayırabilecek miyiz Kıvılcım? Evet. Kim bir be alkolikle beraber olmak ister ki? Aldırız mı kokuyu? Ee? Ozan alkolik miymiş? İşte de ağzı Belki de viski içiyordur. Vay uyanık. Tamam Diloş tamam. İşte bu içki iş şişesi sayesinde Ozan'la senin sonsuza kadar ayırıyoruz hayatım. İşte bunun sayesinde. <laughs> Sıkarsın. <laughs> Solacak o? İçkisini ya çatacağım. Nasıl olacak salak? Bilal çalıştır saksıyı. Saksının büyüsün kocaman ağaç olsun. Valla bu aptallıkla olmaz ama he. İçkiyi senin çantasına koyacağız canım. Ve sonra da Fitnat'ın odasına bir ufak bir yolculuk yapacağız. Diloş'um sen burada bekle biz geliyoruz tamam mı? Bye. <laughs> Yolculuk mu? Ne yolculuğu ya? Ne de ben yapmamış şey almadım ki. Ay beni de bekleyin. Ay yani gerçekten artık içim şişti. Yani ne yaptıysam ne ettiysen bir türlü kurtulamadım şu cadılardan. Ah ah şekerim o duygunun nasıl bir şey olduğunu ben çok iyi biliyorum. Zira ben de o hala sarı elozdan kurtulabilmiş değilim. Ya yani şunları evden atmayı bir becerebilsem, inan bana en pahalısından beş tane istakoz kurban edeceğim. Ama göndermezsin ki şekerim. Bu şekilde kurtulamazsın. Zira evin hangar gibi at koştur yani. Yani en azından minimum 50 ezik daha sığar o eve. Evet, haklısın. Ama ne yapayım? Çık şimdi küçük bir eve. Bak bakalım barınabiliyorlar mı orada? Ne, ne dedin sen? Ne dedin sen? Ay, ay dayanamayacağım. Gel buraya öpeceğim seni. Bu sefer sahiden öpeceğim. Hadi ya, öp, ya, öp bay. senden Ay. kıymetli mi? Ay. Ah canım. Ah canım benim. Ay harika bir fikir bu. Vallahi yani utanmasan şöyle bir elinin içine girip öpeceğim. <laughs> ama. Yok, yok yok o kadar, Teferruata gerek yok canım arkadaşım. Aman canım zaten tıp henüz o kadarına izin vermiyor. <laughs> e artık ben gideyim kahvemi de bitiremedim ama. Ah. Nereye nereye? Evlatçı yap. <laughs> hadi, hadi görüşürüz. görüşürüz. Hadi canım bile. bay bay. Ay. Ne oldu ya bir kere nefse çıkmaz mı insan? beraberlerken belki başka bir yere ihtiyaç duymuyorlardır. Dilara, senin bir hafta romantik cümle kurmanı yasaklıyorum canım. Ay tuvaletleri mi gelmiyor bunların ya? Bütün gün tıkınlı bir de. Buna ne diyeceksin Dilara? Beraberken yapma ihtiyaç duymuyorlar mı diyeceksin? Ha ne diyeceksin? Çok kötüsün Kıvılcım. Sağ ol sen de. Sonunda kalkıyor. Kalk kalk kalk. Hiç başına kalk. <laughs> Kalın Fitnat Selim alkolik olduğunu duyunca ne yapacak? Yok ya bu çok klasik oldu olmadı. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Yok ya bu da olmadı ya. <laughs> Fitnat'a ufak bir ziyaret yapmaya gidelim kızlar. He? Bak bu çok iyi oldu. Hadi kalın gidelim. Geç gel. Selin alkolik miymiş? Of, of tebi ara yürü. Yürü. <laughs> bir ara ya. İnternete koyarım. Güzel çıktım. Giy. Ah, bir güzel. Gir. ederim. İrem sucum, Dilara'cığım, Kıvılcımcığım. Sizin için ne yapabilirim meleklerim? Hiç uzatmadan konuya giriyorum hocam. Yaklaş, yaklaş. Selin'in çantasında içki şişesi var. Ne? Aa, aa, olamaz böyle bir şey. Nasıl olabilir böyle bir şey? İnanamıyorum. Aa, bizim okulumuzda rezalete bak. Aa, ben nasıl bakarım? Sosyetetik İstakozcu arkadaşlarımın yüzüne. yellow dergisi bu hafta röportajım vardı. Vallahi öyle olmuş hocam. Biz kendi gözlerimizle gördük yani. Hem derslerde böyle ara ara çıkarıp içiyordu. Değil mi? Ah tanrım rezalete bak benim okulumda. Gençler okulu mu burası? Ben yapacağımı bilirim onlara. bakın şimdi kızlar siz hiçbir şey çaktırmayın, tamam mı? Ben sınıfınızı böyle ani ve küçük bir baskınla arama yapacağım. Tamam mı? Tamam mı? Tamam hocam. Allah'ım süper olacak. Ozan'ın karşısında da salak durumuna düşecek. Her yerden kötülük fışkırıyor. Hadi gidin kızlar. Hadi bakalım. Tamam. <laughs> sen niye gitmiyorsun yavrum kaldın kakalak gibi? Ha, ben de gideyim o zaman. İyi <laughs> sen de git o zaman. <laughs> Allah'ım okulun sala. Babanın parası olmayan bir tane ağzın Çocuklar siz burada bekleyin. Anne ile baba biraz konuşacak. Sen nasıl istersen. Herhalde öyle. Bu sefer galiba başaracak. Hani ona söyleyecektin Dilara? Neyi? Neyi olacak? Ona yardım etmekten kendimizi hiç düşünmüyoruz demiştin ya. Saçmalama İremsu. Sadece sesli düşünüyordum. Ozan! mi Kıvılcım ikisinde de bir şey olmadığını ikimiz de biliyoruz. İkisinde de sürpriz haberler var. Ve gerçekten çok önemli. Tamam sağ elin olsun. Selin Amerika'ya gidiyor. Ne? Bunu benden duymanı istemezdim. Ama sonradan omzumda ağlamanı istemedim. Selin Amerika'ya falan gitmiyor kıvılcım. Gitseydi benim haberim olurdu. Bakalım göbek bağının devamı buralarda mı? Yok. Doğru Selin Hanım Amerika'ya gitmiyor. E gitmiyorsa senin burada işin ne? Eğer su elimi seçseydim direkt anlatmaya başlayacaktım. Kıvılcımcım lafı dolandırmadan anlatır mısın? Babam Selin'i rüyalar ülkesine göndermek istiyor. Ama Selin eğitim için mükemmel bir yer olan Amerika'ya gitmek yerine seninle burada kalmayı tercih ediyor. İşte direkt anlattım. Emin misin? Yemin ederim. Aslında bu onun için çok önemli bir fırsat. Yani bir daha böyle bir fırsat karşısına çıkar mı bilmem hem yabancı dil öğrenci hem de ileride ülkesine döndüğünde güzel bir maaşla bir işe başlayabilecek. Ve tahmin et kimin yüzünden? Benim yüzümden. Evet, çok yazık olacak, çok. Böyle bir şey yapmasına izin veremem. Benim yüzümden geleceğin tehlikeye atmamalı. Kesinlikle. Peki çözüm? Neyse ben susuyorum. Sonra kötü kız ben alıyorum. Ama ağlamak istediğinde omzum hizmetinde. yapamam. Amerika'ya gitmesi için elimden geleni yapmam gerekiyor. Ne gerekiyorsa. <laughs> of ya bayılıyorum bu kıza. <laughs> aferin Kıvılcım. Aferin. Kötülüğün küçüğü büyüğü olmaz. Ağaç yaşken eğilir demişler. <laughs> Sen şimdi bu kadar kötüysen 10 e, sene sonra en az benim kadar kötü olursun. <laughs> Altyapıya önem vermek lazım değil mi? Ay, futbol benzetmelerinden nefret ediyorum nefret. <laughs> İnanmayacaksın Ha inanmayacaksın ama okuldan biri tüm öğrencilerin sırtına menekşe imyazlı çantalar yapıştırmış. Kim acaba? Aa, Bunlar ne? Sen mi yapıyordun? Yok! Deden yapıyordu. <laughs> örnek alın örnek. Öyle bakacağınızda onun şu da eğlenmenize bakın. Alalım bakalım. Bakın Ozan orada. Beyanınız başına. Selin Hanım da ona doğru gidiyor güzel kızım benim. Ne haber Ozan? Sana ne? <laughs> ne demek sana ne? Sana ne, ne anlamı geldiğini bilmiyor musun senin? Ozan, iyi misin? Evet, gayet iyiyim güzelim. <laughs> Peki, neden bana böyle davranıyorsun o zaman? Yanlış bir şey mi yaptım yoksa? Evet, yanlış bir şey yaptın. Bak, bu okulu görüyor musun? Buradaki bütün güzel kızlarla çıktım ben ve ne oldu biliyor musun? Sonunda hepsini terk ettim. Ding uyan artık uyuyan güzel ben yokum. <laughs> <laughs> ama ben ben hiçbir şey yapmadım ki. <gülüyor> <gülüyor>